Ne kazandın gönül, neyi kaybettin? Kaybedince anlarsın neyi kaybettiğini. Neleri sineye çektin, nelere sabrettin. Yaşadıkça anlarsın neler kaybettiğini. Sevmesini bilemedin, sevgili gitti. Aşk çok acımasız seni mahvetti. Belki battı gitti, belki de bitti. Ararsın bulamazsın kaybettiğini. Çalışmadan mı girdin sen bu sınava? Çekerler adamı böyle bak imtihana. Kendini kandırmışsın güzelim, bence yanarsın da bulamazsın kaybettiğini, bulamazsın. Her gönüle sığmaz o sevda derin. Sığınacak kaldı artık bilmem ki neyin. Karşılığı yok muydu sende sevgimin? Aradım, aradım ben bulamadım kaybettiğimi. Bunca elem keder söyle ki niye? Açmamışsın gönlünü bana sevgiye. Bu garip tavrın mıdır acep hediyen? Belki arıyorsun sen de kaybettiğini. Mutlu olmak için o kadar şey varken sen, sen mutlu değilsin bilmem ki neden. Bülbülün aşkını git öğren gel gülden. Kaybettiğinde anlarsın kaybettiğini. Hayat derin deryadır, kaybolup gitme. Bu sözler kıymetlidir, yabana atma. Vefasız sevginin asla yasını tutma. Boş hayallerde ara artık kaybettiğini. Efkarlıydı kalem bugün, neleri yazdı. Yüreğinde neler varsa satıra dizdi. Seyyah olup gitti de maziyi gezdi. Vazgeçme, vazgeçme, ara bulursun kaybettiğini. Aradım, aradım bulamadım derin deryada. Mecnun'un Leyla'sını aradığı sahrada. Bunca sahte yüzler var iken sahada, aradım bulamadım ben kaybettiğimi.
Bugünlük bu kadardı. İşte son kelam. Selam Allah'ın selamı. Aleykümselam. Sevenleri ayırmasın dilerim Mevlam. Arayanlar bulacaktır elbet kaybettiğini. Şiir Aydın Kılıçarslan. Teşekkürler.